Selamun Aleyküm. Hazreti Mevlana Hazretlerini ziyarete geldik. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın Rabbim ne hayırlı istekleri varsa ihsan etsin. Sıkıntılarını izale eylesin. Maddi manevi genişlikler nasip eylesin. İnşallah sizlere de buraya gelip e, okumak, dua etmek nasip olsun. Mübarek Hazreti Mevlana Hazretleri Konya'da yatıyor. Akın akın ziyaretçiler geliyor. Rabbim onların edebiyle edeplenmeyi bizlere nasip eylesin. Günahlarımızı affetsin, sıkıntılarımızı gidersin. Razı olduğu şekilde yaşayıp razı olduğu şekilde ölmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahümme salli aleyhi ve sellem.
Ama şeyde de var, Eyüp Sultan'da da var. Sakalı şeyde.